Ünlü sunucu Ece Erken, geçtiğimiz yıl sansasyonel bir şekilde aşk yaşamaya başladığı avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu'yla fotoğrafını paylaştı. Erken'in yayınladığı fotoğrafa yorum yapan Seren Serengil, "Artık evlilik tarihini açıklayın, yoksa ben söyleyeceğim" dedi. Ece Erken'in evli ve iki çocuk babası avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu'yla aşk yaşaması uzun süre konuşulmuş ve ardından da Mahmutyazıcıoğlu eşinden boşanmıştı. Bir dargın bir barışık ilişkilerine yeniden şans veren çiftin evleneceği iddia edildi. Söylentiyi gündeme getiren isimse Seren Serengil oldu. Serengil sevgilisiyle ilk kez fotoğrafını yayınlayan Erken'in paylaşımına kayıtsız kalmadı. Serengil, "Evlilik tarihini açıklayın, yoksa pazartesi ben söylerim" yorumunu yaptı. Erken ise Serengil'in yorumuna "Seni çok seviyoruz" yanıtını verdi. Ünlü sunucu 2007-2009 yılları arasında Tuncer Öztarhan, 2014-2015 yılları arasında ise Serkan Uçar'la evlilik yaşamıştı. Erken'in Uçar'la birlikteliğinden Eymen adında bir oğlu bulunuyor. Erken geçtiğimiz günlerde evlenmek istiyor musunuz sorusuna şu yanıtı vermişti. "Yok desem yalan olur, evet dersem de yalan olur. Çok kafam karışık bu konuda. İki kez evlenip boşandım. Hatta şu anki ilişkimden de teklif aldım. Tek taş yüzük bile taktım ama evlilikten çok korkuyorum. Ben evlilik ve sevgili konusunda başarılı bir kadın değilim. Her kavgada ayrılmak gerekiyormuş gibi geliyor. Normal insan gibi kavga edemiyorum. Kavgayla, tartışmayla çözülecek şeyleri beceremiyorum. Evlilik bazen kelepçe gibi geliyor. Ama kapım aralık, tam açık değil." Sunucu Ece Erken'le Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun yasak aşkı geçtiğimiz yıl magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Ece Erken hakkında çıkan haberlerden sonra konuyla ilgili 9 ay önce dava açılmış ve ayrı evde yaşıyorlar. Eşiyle aynı evde yaşayan biriyle birlikte olmadım açıklamasını yapmıştı. Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun o dönem eşi olan Benan Mahmutyazıcıoğlu ise Ece Erken'in gece yarısı evinin önüne gelip araçlarına zarar verdiğini gösteren görüntüleri paylaşmıştı. Mahmutyazıcıoğlu ardından Ece Erken hakkında tedbir kararı aldırdığını duyurmuştu. Aşkını canlı yayında ilan eden Ece Erken, gelen tepkiler üzerine sunuculuğunu yaptığı magazin programından istifa etti. Ardından Ece Erken, Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun boşanma belgesini kendisine verdiğini ve ilişkilerinin boşanma davasından sonra başladığını söyledi. Ancak dava belgesinin gerçek dışı olduğu ortaya çıktı. Erken'in boşanma belgesini paylaşmasından sonra ise Şafak Mahmutyazıcıoğlu şu ifadeleri kullanmıştı. "Boşanmamın Ece ile alakası yoktur. İsim Ece Erken yerine başka biri olsaydı bu konu kimsenin umrunda olmayacak, kimse de bu durumdan haberdar olmayacaktı. Eşimden ayrılma kararı aldığım ve evden uzakta yaşadığım bu dönemde Ece ile tanıştım ve bir ilişkim oldu. Ancak bu kararı alma sebebim kesinlikle Ece değil. Bu yüzden Ece'nin suçlanması beni rahatsız ediyor. Ece'den başka da bu süreçte yaşadıklarım oldu. Bu olayda sorumlu kişi benim. Boşanma davası açtım ve belgeyi ben Ece'ye verdim. Fakat anlaşmalı boşanma davasında her şeyimi verecektim ama bundan vazgeçtim. Sonra yeniden bir dava açtım. Boşanma fikrinden vazgeçmedim."